Dünyanın en meşhur kulelerinden biri ama asla düz durmadı. Peki Pisa Kulesi neden eğildi ve nasıl oluyor da 800 yıldır hala ayakta? 1173 yılında Pisa'da Çan Kulesi inşaatı başladı. Fakat zemin çok yumuşaktı. Daha 3. katta eğilmeye başladı. Mühendisler düzeltmeye çalıştıkça daha çok eğildi. Savaşlar ve duraksamalar yüzünden inşaat defalarca ertelendi. Kule tamamlandığında 4 derece eğilmişti. İnsanlar facia sandı ama zamanla sembol oldu. Yumuşak zemin hem eğilmesine sebep oldu, hem de depremlerde darbeyi emerek ayakta kalmasını sağladı. 20. yüzyılda eğiklik 5,5 dereceye ulaştı. Artık yıkılma riski vardı. 1990'larda mühendisler kablolar ve karşı ağırlıklarla kuleyi biraz düzleştirdi. Bugün 4 derece eğik ama güvenli durumda. Pisa Kulesi, yanlış zemine yapılmış bir bina ama dünyanın en tanınan yapılarından biri oldu. Sizce bu bir hata mı, yoksa tarihin en güzel tesadüfü mü?